Hemen Boğa burcuyla devam ediyoruz sevgili dostlar. Sevgili boğalar, 2025 yılı sizin için istikrar ve büyüme yılı olacak. Boğa burçlar için önemli 2025 yılı. Plüton'un güçlü etkileri hayatınızda köklü değişimler yapmanızı gerektirebilir. Özellikle yılın ortalarına doğru sizi konfor alanınızdan çıkaracak, yeni hedefler koymaya zorlayacak olaylarla karşılaşabilirsiniz. Ancak unutmayın, bu süreç sizi daha güçlü ve dayanıklı bir haline getirecek. Jüpiter'in etkisiyle finansal konular bu yıl öncelikli olacak. Maddi kazançlarınızı arttırabilir, yatırımlarınızda önemli başarılar elde edebilirsiniz. Ancak harcamalarınızı kontrol altında almayı ihmal etmeyin. Ailevi konularda, özellikle ailevi konularda 2025'te daha fazla sorumluluk almanız gerekebilir. 2025 yılında iş hayatınızda boğa burçları güçlü bir ivme kazanabilirsiniz. Mart ayında gelen bir fırsat sizi bir projeye ya da bir terfiye götürebilir. Mart ayına dikkat ediyorsunuz bu sebepten dolayı. Ancak bu başarıyı elde etmek için biraz da risk almanız gerekir. Yani Mart ayında gelecek olan fırsat biraz riskli olabilir. Sizler riske girmeye pek alışkın değilsiniz ama bu Mart ayında gelecek o fırsatı mutlaka bir değerlendirin. Yani biraz risk almanız gerekecek. Özellikle yaz aylarında çalışma ortamınızda ekip çalışmasına çok önem vermeniz gerekir. Bakın yaz aylarında hizmet verdiğiniz alan çalışma ortamınızda ekip çalışmalarına biraz daha fazla önem verin. Kendi işinizi yapıyorsanız bu yıl müşteri ağınızı genişletmek ve markanızı güçlendirmek için mükemmel bir zaman. Eylül ayında etkili kararlar ve uzun vadede kariyerinizde büyük sıçramalar yapabilirsiniz. Nerede? Eylül ayında. Yılın son çeyreğinde verdiğiniz emeklerin, o ekmiş olduğunuz tohumların karşılığını alacağınız bir dönem olacak. Sabır ve disiplin sizin anahtar kelimeniz sevgili boğalar. Görüşmek üzere. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.